Arkadaşlar bugün Clash Royale oynayacağız. Tabii şeyde yapacağız. Yeni bir turnuva geldi. Satranç mücadelesinde oynayacağız. Asil Muhafızlar, Kral Gambit'i. Burada tabii prensi aldım. Orada destemiz bu değil aslında. Destemizi kuruyoruz ilk başta. İlk başta arkadaşlar benim babam gibi olan o kara prensi koyacağım. Gece cadısı gerçekten severim. Tesla bir tane kule koymalıyız. Alev topu gerçekten çok lazım. Bir tane de ayna. Ayna nerede arkadaşlar? Tam buradaymış. Sonra bir tane mega şövalye. İskelet ejderhalar doldu mu? Bir tane kalmış. Onu da dev kartopu yapacağım. Nerede? Burada. Ve arkadaşlar 10. arena mı lan burası? Ve arkadaşlar 9. arenada. Tamam. Okçularımı güçlendiremiyorum. Ha, bomba kulesi. Bu gerçekten bana lazım. Yükseltmek önemlidir. Eğer siz de bunu yapıyorsanız videoya like atın. Hadi bakalım. Of. Direkt. Adam da benim taktik yaptı. Göreceksiniz bakalım kendisi. Onlar gelirse sıra vakti. Hop. Buradan dev kartopuyla şunu indirelim. Gelin bakalım. Of, ayvayı yedik arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar yandık.
Arkadaşlar gerçekten şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Arkadaşlar adam canımı okudu. Of. O ne attı? Golem attı. Yeter artık. Şurası bitsin. Arkadaşlar ben burada bitti. Adam düşündüğümden iyi çıktı. Bir de emoji atıyor. Kazandık. İyi oyundu diyelim. Bravo diyelim. Güzel. Bugün arkadaşlar evet. Bir tane de olsa almak istiyorum. Bir kere oynayacağım arkadaşlar. İzin verin. Tamam. Ve şarjım bitiyor. Şöyle parlaklığı açalım. Video bittikten sonra kapatacağım. Bende de var. Hop. Is. Aa. Hop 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 hop. Ben bir tane daha goblin atmak istiyorum. Adam da bir şey yapsın hadi. Şuradan fıçıyı yollayalım. İnşallah söylenmiyor. Evet. Aa. Onu düşünemedim ama.
Lan yardım et lan adam, bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap. Bu adam yüzünden kaybedebiliriz arkadaşlar. O yüzden siz olun, böyle adamlarla oynamayın. Zehir attı. Ama zehir de bir şey yapmadı ki. Aa, son 200 can kalmış arkadaşlar. Neden söylemiyorsunuz kulenin? Hop. O kuleyi çok rahat. Aa, çok güzel. Şimdi atsa bile bizi durduramaz şimdi. Güzel. Şöyle kendimi burada alkışlıyorum. Tekrar oyuna gireceğim, acaba gelecek mi? Boş ver. Valkür. Anne. Yavaş yavaş. Hop. İndirin, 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 indirin. Hop. Hı. Ay. Bu da fena combo geldi.
Ay. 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 Yeter artık, sen şuradan gider misin? Burada dev kartopu öldürdüm. Ve güzel, buraya alalım. Hop. Sen de çıkmasın. Hop. Rocket. Şimdi şuraya bir kez geçelim adamı. Hop. Bitti. Hadi güle güle güle. Güle güle güle. Bak elleme cadımı. Hop. Tamam. Hop. Gel lan. Hadi. Hadi lan ye. Ana. Hop. Arkadaşlar. Bittik. Bitti. Oo, aldık bak, kurtardık. Kurtardık kurtardık. Evet. Güzel bir bölüm. İyi bölümdü. Ve arkadaşlar video burada sonlandı. Eğer böyle videolardan daha da çok istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.